Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel gitti bu ipte. Gerçekten o kadar çok model ya-, e, anlatımı yaptım ve ya iki tane de yazma yaptım sanırım. Biliyorsunuz bunlar suni ipek. Marka vermeden söylüyorum. Bunlar elli gramlık oluyor. Şimdi bir iğne oyası var arkadaşlar. İğne oyasını tığa çevirdik ve karşınıza bitimiyle geldim. Modelimiz bu. Bu bir iğne oyasıydı. Tığ haline çevrilmişini görüyorsunuz şu an. Şimdi hep birlikte bunu yapacağız. Yazmalarda belki, e, uğraşmak istemeseniz de en azından mutfak havlularınıza, normal havlu üzerlerine de yapabilirsiniz. Yaparsanız şöyle keyifli güzel bir model olur arkadaşlar. İğne oyasının tığa çevrilmiş haliyle geldik karşınıza. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ben e, anlattım. Girişte, başlangıçta sizlere göstermek için geldim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bir zincir çekerek yuva oluşturacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet zincir çektim. Başladığım noktaya batıp kapatıp, bu kadar sıkı çekmeyin tabii. Benim elim biraz sıkı arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Yuvamı yaptıktan sonra buradaki bu aparatı kullanacağım şimdi. Bu çay veya kahve kaşığı ama pipet de yapabilirsiniz. Küçük pipetler var ya arkadaşlar. Meyve suyu veya süt kutusu üzerindeki. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. bir, iki zincir çektim ve taktım. üç oldu. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. iki adet zincir çektim ve taktım.
dört oldu. on dört tane ilmek çıkaracağım. on dört tane ilmeğimi topladım. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. İki zincir çektim yine. Bunu da bu ilmekler boyutunda örümcek yapıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü yukarı çıkabilmesi için ilmeğin, e, ipimizin. Bu ilmeğin boyutunda gördüğünüz gibi örümcek yaptım. Şimdi bunları çıkardık. Bakın. iki adet zincir çekiyorum. Örümceğimin üzerine dönüş yapıyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi toplayacağım. İlk ilmeğe girdim, sabitledim iki adet zinciri. Tekrar iki adet zincir çektim. İkinci ilmeğime girip sabitledim. Tekrar iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimde iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimde iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimde bütün ilmekleri bu şekilde topluyorum. iki adet zincir. Devamındakinde iki adet zincir. Devamınkinde iki adet zincir. Devamınkinde iki adet zincir. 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 Son ilmeğimi de topladım. bir, iki, üç, dört zincirle dönüş yaptım. Şu an bu şekildeyim. dört zincirle dönüş yaptım. İlk iki adet zincirimin içerisine arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim şimdi. Devamındakini kapattım. üç adet zincir. Devamındaki araya girip kapattım. üç adet zincir. Devamındaki araya girip kapattım. Bu şekilde baş kısma kadar gidiyorum. İlk toplamayı iki zincirle yaptık. Sonraki sıramızı üç zincirle. Dönüş zincirini dört çekmiştik. Şimdi beş çekiyorum arkadaşlar dönüş zincirimi. beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Şimdiki zincir sayımız dört olacak. Devamındakine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip devamındakine kapatıyorum. Şimdi yine baş kısma kadar dört zincirle kapatarak dönelim. Buradaki yuvalarımızın sayısı toplam on dört tane arkadaşlar. Şu yuvaların sayısı toplam on dört tane. Şimdi iki zincirle dönüş yaptım.
Bu ilk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. Burada başına iki kez alıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Son iki ilmeğimi tutuyorum. Başına iki kez aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şu son ilmekler duruyor. Hepsini birden çektim. altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Buraya tepeye batıyorum. altı adet zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Bakın bu boşluktaki ilk yuva içerisine giriyorum. on zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde. Burada tekrar başını iki kez alıp yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Başını iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Son iki ilmeğimi tutuyorum. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu trabzanım. Dördüncü trabzanı yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Hepsini birden çektim. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tepe noktasına batıyorum. altı adet zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Buradaki ilk boşluktaki bakın yuvaya girip kapatıyorum. Başına iki kez alıp yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Başına iki kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. üç oldu. Dördüncü trabzan için başına iki alıp girdim. İkişer, ikişer çektim. Önce bir çektim, sonra iki, iki ve hepsini birden kapattım. altı adet zincir çekip bakın bu tepeye batıyorum. altı adet zincirimi kapatıyorum. Ve on adet zincir.
sekiz, dokuz ve on. Buradan ilk boşluktaki yuvaya girip kapatıyorum. Bakın bu üçünü nasıl yapmış isem toplamda yedi tane oluyor arkadaşlar. Yapıp dönüyorum. Son yaptığım yuvada nasıl kapatacağız göstereceğim. Evet arkadaşlar. Altıncı pardon. Bakın iki, dört, altı oldu. Sonuncu yapacağım. on zincir çektim. Hemen bu boşluktaki ilk yuvaya girdim. on zincirimi kapattım. Başına iki aldım. Son yuvamız. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektik. Şimdi dört zincir, başına iki aldım. Dibindeki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü. İpin ucunu alıp hepsini birden kapattım. altı zincir çektim. Bakın bu tepeye battım, kapattım. Son on zincirimi çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu da şuraya hemen kapatıyoruz. Şimdi burada ipimi kırıyorum. Allah Allah, makas almışım ben yanıma, hayret. Şu anki işimiz bu. Şu ipleri temizleyelim. Şimdi yeşil rengimi alıyorum. Burası ters kısmı arkadaşlar. Tersinden kuracağım. Burası tersi. Şuradan yuvama girdim. Kalan yarım yerimize. Yeşil rengimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, girdim, kapattım. Bu birinci yuvam. altı zincir çektim, girdim, kapattım. İkinci yuvam. altı zincir çektim, kapattım. Üçüncü yuvam. üç tane yuva yaptım. bir, iki, üç zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir aldım. Bu ilk altı zincir. Başına bir alıp ilk altı zincir yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer Çektim. Yine başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına dört kez alıyorum. Yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya da sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnesi yaptım. sekizinci yuva içerisinde sabitledim. Yandaki yuvama sık iğne ile giriş yaptım. üç zincir çektim. Şimdi burada ne yapmış isem bu iki yuvamda da aynı işlemle yaprağımı yapacağım. Toplamda üç tane yaprağımız olacak arkadaşlar. üç yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi son yaprağımın da yedi tane sık iğnesi yaptım. sekizinci yuva içerisinde sabitleyip ipimi koparıyorum. Bu şekilde bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şu anki işlemimiz bu. Son işlemimiz, tabi yapmak istemeseniz yapmayabilirsiniz. Şuraya bir tomurcuk yapacağız, onu da fıstıkla. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Sarı rengimi aldım, ipimi tığıma sabitledim. Bakın şu yeşille morun arasından girip tutturuyorum. on üç adet zincir çekeceğim. Şimdi on üç adet zincir çektim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tırnağımla tuttum. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağını tut. iki oldu. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağınla tut. üç, dört, beş, on sekiz kez ilmek topladım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde arkadaşlar. Şimdi bunu karşılığından bakın buradan yeşille morun arasına giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle bir elimle fıstığımı düzenleyip bir yandan da çekerek sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra iki adet zincir çekip ipimizi keselim. Yani bunu yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tomurcuk oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi aralarına böyle küçük dağlar yapıyorum, iğne oyası gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başlarken ipimi şöyle bir İpimi tığ battısına sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip devamdakine kapatıyorum. Bu birinci. üç adet zincir çekip devamdakine kapatıyorum. İkinci. iki zincir çektim ve dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. üç adet zincir çekip devamdakine girip kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Son yuvamın ortasına kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sanırım on iki idi. on iki zincir çektim. Buradan ilk yuvaya tığ battısına girip sabitledim. Bir kez daha gösteriyorum. bir, iki, üç zincir çekip devamdakine kapattım. Bu birinci. üç adet zincir çektim. Devamdakine kapatıyorum. İkinci. iki zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. bir, iki, üç zincir çekip devamdaki yuvaya kapattım. Bir yuvam oldu. iki zincirle dönüş yaptım. O bir yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlk yuvaya girip tığ battıya sabitliyorum. Ben bu şekilde üç tane bırakacağım araya. İstediğiniz kadar bu arayı verebilir veya bunu hiç yapmayıp tığ battı boşluğu yaparak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altı tane tığ battı boşluğu yapıyorum. üç zincir çekip devamda kapattım. bir, devamdakine kapattım. iki, üç adet zincir çekip devamdakine kapattım. üç, üç adet zincir çekip devamdakine kapattım. dört, üç adet zincir çektim, devamdakine kapattım. beş, üç adet zincir çektim, devamdakine kapattım. altı. altı tane tığ battı boşluğu verdikten sonra bir zincir çekiyorum. Motifimi alıyorum. Yine bu yeşil ve morun arasından giriyorum arkadaşlar, şu şekilde. Buraya tığ battımdaki bir zinciri sabitledim. Tekrar bir zincir çekip bunu şöyle arka tarafa attım. Devamdaki yuvaya girip kapattım. üç zincir çektim. Devamdaki tığ battıya girip sabitledim. üç adet zincir çekip devamdakine sabitledim. iki tane daha tığ battı boşluğu verdim. Tutturma işlemi yaptıktan sonra şimdi bu taraftan tutturuyoruz. Şu şekilde ipin ucuna aldım. Buradan kapattım. Tekrar bir zincir çektim.
Bakın buraya döndüm. Aynı tığ battı içerisinde kapatarak burayı sabitledim. Şimdi bu tarafta altı tane tığ battı boşluğu verdik. Bu tarafta da altı tane tığ battı boşluğu yapıyorum yine. üç zincir çekip devamındakine kapattım. Burayı düzelteceğim şimdi. Ee, ilk tutturduğumuzda biraz düzensiz gibi durabilir. üç zincir çekip devamındakine kapattım. Devamındakine kapatamadım. Kapatacağım. üç oldu boşluğum. üç adet zincir çekip devamındakine kapattım. dört oldu. üç adet zincir çekip devamındakine kapattım. beş. üç zincir çekip devamındakine kapattım. altı. altı tane boşluk verdim. Şimdi dağ yapmak için tekrar iki tane yuva yapacağım. bir, iki. iki zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. üç zincir çekip devamındakine girip kapattım. iki zincirle dönüş yaptım. Ortasında kapatıp on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlk yuvanın içerisine girip tığ battığını sabitliyorum. Yani yine dağ yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu da bakın sizlerin önünde hemen düzeltelim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilk aranızı kaç dağ yapmışsanız yaptıktan sonra yine motiflerinizi ekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz oldukça zahmetli yapımı ama gayet de keyifli ilerleyen bir model oldu. Ben kamera karşısına biraz elimi gevşek tutuyorum. Her zaman söylüyorum. Şu kamera arkasında yaptığım motif, şu kamera önünde yaptığım motif. Ee, birazcık bir tık büyük düşebiliyor elim gevşek tuttuğum için. Çünkü örüm alanımız rahat olmadığı için yaşıyorum bunu da. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Bu bir iğne oyasıydı. İğne oyası resmine e, göstermeden yaptık ama bilindik bir iğne oyası modeli. Renklerde çok fazla uyum sağlamadı. Sonradan pişman oldum ama yapacak bir şey yok. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.